Şunu şöyle, şunu da şuraya birader.
Ne ne ne?
Bak bir de ama olmadı mı? Baksana şunu.
O ne abi, ciddi misin onu? O çantadan mı çıktı?
Evet.
Bu.
Evet bunu
Bunu bunu böyle kullanacağım mı? Ee, başlıyorum.
Evet bakın küfür yok.
<laughs> Ya, ya bunları yayınlarım vallahi.
Sana söylüyorum özellikle. <laughs> Çekiyor mu şu an?
Bak yayınlarım vallahi, rezil olursun. Çekiyor tabii kayıtta. Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyeyim. Osman var yanımda. Artık önceki videolardan Kaçakçı Osman diye tanıdınız ama şimdi Osman'a belki Türkiye'deki en son S R'ı aldık.
En son, evet. En son aldık.
Belki de en sonuncusu.
Ben en sonunu aldığımı düşünüyorum.
Yani son on, yani son on içinde olduğu kesin.
Benden sonra yok. Kesin. Yüzde yüz ben eminim.
Kesin son on olduğunda içinde kesin. Yani son on satılan S R'ın arasındadır aldığı araba.
Ya teslimatlara bakarsak herhalde en sonuncu teslimat neredeyse bana yapılacak şu anda.
Biz bir de böyle yolda durup durup çekim yaparsak kesin biziz en son.
Yandık vallahi. Ben heyecandan ölüyorum. Sen burada çekim yapıyorsun.
Şimdi dur. <laughs> Şimdi araba kaçmayacak, hallettik. Yalnız şimdi Juniper'ı beklememek bir enayilik mi?
Hayır bence ya ne alakası var? Ben parasını onu satar öbürünü alırım. Tesla çünkü zarar eden bir araba değil ki. Şu andaki fiyatlarına bakıyorum. Ben bir sekiz yüz altmış aldım. E, e, iki dört yüze iki beş yüze satıyorlar ikinci el.
Ya şimdi sarı siteyi karıştırma. Sarı sitede adam üç de ister. Sıfırından daha pahalıya sattıkları yer orası bazı konularda.
Şu anda koysam iki iki yüze rahat satacağım. Zarar etmiyorum. Ya zarar etmiyorum demek istiyorum. O anlamda söylüyorum.
Ha, zarar etmiyorum anlamda.
Ha, üstüne koyar Juniper alırım ya.
Şimdi yola çıkıyoruz kısmetse. Herhalde bir dört saat kadar bir yolumuz var takriben. Sonrasında arabayı alacağız.
Ve evet.
Siz oradan Antalya'ya. Nereden geçtin Antalya'ya oradan?
Afyon, Sandıklı. Bana hiç belli olmaz. Benim kafam belli olmaz. Ben İstanbul'da da basar giderim. Çocukların okulunu halledebilirsem basar giderim. Benim sağım solum belli olmaz.
Kaçak takılıyoruz arkadaşlar. Bakacağız duruma. Hadi görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, Astor'da şarjımız oldukça hızlı bir şekilde. Yaklaşık on beş yirmi dakikada seksen beşlere kadar geldi araç. Neredeyse.
Bir kahve şimdiye kadar.
Sadece bir kahve.
Kahve.
Olay tamam. Osman'la beraberiz. Bugün bizim için aslında şöyle söyleyeyim. Biz seninle böyle bir uzun yolculuğa, yani bizim çocukluğumuz çok imkanlar içerisinde geçmedi.
Sadece şehir içinde kaldık seninle.
Yani şöyle söyleyeyim. Biz seninle çamur toprak oynayarak, tekerlek, eski lastik sürerek, önceki videoda da anlatmıştım.
Kesinlikle. Bizim versiyonlar aynı.
Gel.
Bizim jenerasyon hep öyle büyüdü zaten.
Biz sokakta büyüyen çocuklarız.
Aynen.
Yani işin gerçeği bu. Yollarda, toz ve pislik içinde, eski tekerlek sürerek, çamur oynayarak, ee, inşaat çivilerini çamura saplayarak ya da bilya, bilya misket oynayarak.
Aynen. Gerçek arkadaşlık, gerçek dostlukları görerek aynen.
Aynen. Bilya misket oynayarak ve neyle büyüdük? O zamanın güzel bir dizisi vardı.
Kara Şimşek mi diyorsun?
Aynen öyle. Bak.
Aa evet. Direkt aklıma o geldi.
Ay bak. Biz sen de hatırla. O saate kadar oynardık. Cumartesi öğlen sonra saat iki. Başlangıç saati.
Aynen öyle. Aynen öyleydi.
ikiye on kala herkes depara kalkardı eve. Hadi diziden sonra konuşuruz diye. Sonra dizinin kritiğini yapardık.
Vallahi. Kesinlikle. Ama ben şunu söyleyeceğim sana.
<coughs> Michael Knight miydi onun adı?
Michael Knight'tı. Elon Musk da biz, biz yaşlardadır. Bel- belki birkaç yaş büyük olabilir. Çok fazla değil.
Olabilir. Ben tam tam bilmiyorum doğum tarihini.
Çok fazla değildir yani, biz seksenliyiz. Ee, o da biz yaşlarda. O o zamanki gördüğü çocukluğundaki arabayı şu anda yaptı bence.
Ya bence de
Çocukluğunun arabasını Tesla'da başardı. Kendisi gidiyor, kendisi park ediyor, bizimle konuşuyor. E, konuşacak da diye düşünüyorum, artık konuşacak.
bir o kaldı.
Bir o kaldı, onu da yapar.
Şimdi şimdi hakikaten bak e, muhtemelen dediğin doğru.
Yazılımla onu da yapacak.
Adam o esinti ta bizim benim sana bu anlattığımız seksen yedi seksen sekiz yılları.
Evet.
bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz yılları.
seksenli yıllar.
Biz ödevleri cuma akşamından bitirip cumartesi oyun planı yapıp e, işte hava şartlarına göre hava günlük güneşlikse top oynama, işte saklambaç, işte misket bilya, tekerlek sürme.
Evet.
Evet, tekerlek sürme.
E, aynen öyle. Tekerlek o tekerlek elimizde değnek
Tekerlek sürme, bayağı boş lastik sürme, değnekle tekerlek sürme. Ama hava kışsa kızak kayma.
kızak kayar.
Kızağı <laughs> yokuştu, rampaydı bulunduğumuz yer.
<laughs> Ama bizim çocukluğumuzda böyle, biz belki boy, e, kısa boylu olduğumuz için bize öyle geliyordu ama belimize kadar karın içinde
Biz o tarihlerde neredeyse belimize kadar gelen karda e, çıkıp kızak e, kayar.
karda
İşte e, ne bileyim akşama kadar böyle e, yokuşu tekrar çık tekrar kay falan.
hiç mi yorulmazdık ya.
Ama yorulmazlık. Bir de dizi saati geldiğinde koş. Evet.
Koş okula. Şey, eve, eve giderdik ve
Şansınız varsa internetten, YouTube üzerinden ya da belli yerlerden bakın Kara Şimşek diye.
Kara Şimşek, Kit.
Kit.
Arabanın ismi de Kit'ti.
Kit de evet.
Lan arabamın ismini Kit mi koysam acaba? Bir an aklıma geldi biliyor musun? Şimdi biz düşünüyoruz ya ne koyalım araba, aracın ismini diye.
<laughs> Olur. Bence olur. Güzel isim.
Kit, Kit koydum.
Kit de olur.
T ile miydi, D ile miydi? Kit, Kit.
Kit tire lediler yaz.
T, Kit'ti. Kit. Kitledi. <laughs> Nasıl, nereden aklıma geldi?
Bak oldu çok bak kitlediler hani sattılar anlamında da gelir.
Beni kite kavuşturdular, kitlediler beni.
Yani neresinden bakarsan artık o da kit.
Güzel değil mi? Bak öyle yap. Kitlediler yap. Benden de bir hatıra olsun. İsim babası olayım.
Kit. Sadece direkt kit kitlediler.
Kit sende tamam.
Tamam.
Bak ben soyadını koymuş gibi oldum. Kit tire lediler diyeceğiz.
Dediler. Tamam olsun hadi öyle olsun. <laughs> Beraber yazarız.
Aynen. Kitlediler diyelim. Güzel tamam hayırlı olsun. Ne diyelim?
Vay. Seninkinin Tospik miydi neydi ismi?
Tospik yazıyor ha. Ben, benim kızların işi ya.
Tospik güzel.
Ufak.
Ve olsun Tospik olmuş.
Tamam dedim. Kral hadi Tospik tamam Tospik dedik öyle gitti. Çünkü şeye benzetiyorlar. Tosbağa gibi diyorlar.
Yani.
Hani o tip. Sen de demişsin ya bu adamda bir Porsche hastalığı var muhtemelen.
Evet.
Bir çizgi var oradan bir hani böyle bir alıntı.
Önünden bakınca o e, fotoğraflarda zaten birebir benziyor ya.
Bir, bir, benz, bir, bir benzerlik var arada.
Bayağı benziyor yani. Çok benzettim ben yani açıkçası.
Herkes her şeye benzetiyor da işte bizimkiler de Tospik gibi falan filan deyip Tospik'e kilitlediler bizi.
E, tamam Tospik olmuş işte.
Bak yenge gelsene ya. Gel Fransız kalma gel.
Geldim. <laughs> Geldim geldim.
Yenge hanımı ikna ettikten sonra hemen siparişi verdi.
Ver.
İkna etmek mi kandırmak mı?
İkna ettin abi. Kandırma falan değildi.
Ama
Basmaya kendi.
Beni, beni kimse kandıramaz yani.
ama ne diyordu? Önce ben e, hayatta binmem dediği arabayı şu anda almaya gidiyoruz.
Bak bir de altını çizelim. Almaya gitmeye uça uça gelecek kadar.
Evet.
Tabii tabii aynen öyle.
Artık hangi videoları izledin, neler izledin, ne
<laughs>
Şu anki şeylerini bence Dilek kendisi söylesin
fikir edindin?
Ya şöyle ben video izlemedim çok.
yani.
Ya iz, yani Osman izlediği için izledim. Ee, daha çok senin arabada test ettikten sonra onayladım.
Ya şey veriyor, insanda bir insanda bir hissiyat uyandırıyor.
Canlı canlı bindikten sonra aynen. Evet evet aynen öyle.
Tatlı bir hissiyat uyandırıyor.
Ee, evet.
Bir bağlayıcı tarafı var yani.
Yani aynen öyle. Ay, İkna oldum ya oldum yani. Oldum gidiyoruz almaya.
Artık kontak çevirmeyi unutacaksın.
Evet.
Öyle bir detay kalmayacak kafanda. Ne bileyim aracı nereye park ettim, etrafında ne oluyor gibi bir kaygın olmayacak. Bir dünya özellik kazanmış olacaksın normal araca göre. Farklılık olarak söylüyorum.
Evet evet aynen.
Şimdi şu anda Sivrihisar'dayız. Başkent dinlenme tesisleri.
Evet.
Reklam yapmıyoruz ama genelde durduğumuz yer Astor'da bir şarja bağlandık. Şimdi aracımızı bir, bir miktar daha şarj edeceğiz.
Ve yolumuza.
Yetsin diye. Yetiyor ama gene garanti alalım dedik.
Ya evet.
Tipik elektrikli araç kullanıcı obsesyonu diyelim biz buna.
Mola verdik diyelim.
Ha, mola verdik aynen.
Mola verdik ya. Kaç dakikada zaten herhalde bir yirmi dakikada dolacak.
Yani senin lavaboya gidip gelmen yeterli zaten dolması için.
Aynen öyle. Bir de
Bitti yani.
Aynen.
kahve bir de kahve alır içeriz.
Yani zaten veriyoruz normalde mola biz.
Aynen. Aynen aynen aynen.
Yani yol, uzun yolda.
Zaten veriyoruz ki.
Güzel görüntüler alacağız. Çocuklar da bizimle beraber, onlar hemen gittiler. Koşa koşa.
<laughs>
Onları da çekeriz herhalde. Onlar, onlar da çocuklar da çok heyecanlılar.
Onları da alırız birazdan. Heyecanlar tabii.
Evet, onlar da koşa koşa geldi zaten. Biz de
Araba içinden görüntü de vereceğim buradan sonra. Yol daha düz olduğu için. Araba içinde de sohbet ederiz.
Evet evet.
Ee, yolculuğa kaldığımız yerden devam edelim biz.
Hadi bakalım.
Nereye geç dediler?
Şu kırmızı bayrağını oradan geçecekmişiz.
Tamam.
Gidiyoruz. Bu arada yeni Tesla'lar iniyor bu arada.
Evet. Aa, iniyor. <laughs> Yeni Tesla'lar da iniyor.
Şimdi güvenlik dedi ki buradan gidecekmişiz arkadaşlar. Peşime düşün. Sonlardan biri.
Aa, evet, kapı bura. Abi bak, zaten bu Tesla'nın arkadaşlar en ilginç yanı e, kimsenin sizinle ilgilenmiyor olması. Müşteri girişi teslimat yazmış adam kapıya.
Burası al bakalım.
Müşteri girişi teslimat. İyi, içerisi sıcak en azından. Merhaba. Merhaba, kolay gelsin.
Ali Osman yok.
Evet, Osman'ın heyecanına hepimiz ortak oluyoruz. Ve e, teslimat için çok gidiyor değil mi? Evet, yapacak bir şey yok, önemli değil. Osman'ın teslimatına hepimiz ortak oluyoruz. Osman bu arada sustu artık. Deminden beri bın bın bın.
Güp güp. <laughs> Ya olsun yine bir heyecan olmuyor.
Olsun.
Öyle mi?
Aplikasyonda.
Şu anda burada bu şekilde buradayım diyorum.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen. O teslimatı biliyorlar, evet. Buradayım diyoruz.
Plakanız takılı. İsterseniz aracın yanında da devam edebilirsiniz. Aracımı buldum diyorsunuz. Şartları görüntüleyip kabul ediyorsunuz. Sonra aracı açabilirsiniz.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Hadi bakalım, plakamız takılmış. Bakalım e, şansımıza ne çıkacak plaka?
Hemen önündeki bence. Hemen önündeki. Ben gördüm arabayı. Ben plakadan tahmin ettim arkadaşı.
Plakamız güzelmiş.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Yok canım, tesadüf bu.
Ben plakanın detayını biliyorum. Ali Osman Yörük şeklinde almış. Şeyi de doğum <laughs> tarihini koymuş sonuna da.
Yok, tesadüf.
Tes, bu, bu, bu tesadüf. Ben şimdi bana yemeyeceğim beni. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun gerçekten.
Evet, aracımızı şimdi bundan sonra ne yapıyoruz?
Cincik gibi. Oh şöyle tertemiz. Arabanı alacaksın, çıkacaksın direkt.
Aracımı buldum dedim.
Kapıları aç diyeceksin. Bakın canlı canlı açsın arkadaş. Dedim mi birader?
Şartları görüntüle, şartları kabul edeceğiz.
Evet, görüntüle ve kabul et.
Kabul ettim.
Hadi bakalım beni de çeksene. Şartları Tesla ailesine hoş geldiniz diyor. Devam et. Ne diyor? Anahtar ayarla.
Evet, ayarladı.
Ayarla dedik. Konum şurası doğru.
altı kilometredeymiş araba.
Şimdi ben buna basınca herhalde kilitleri açacak.
Şuraya basınca kilitleri açacak.
Şimdi onu da görelim.
Kilidi aç.
Basıyorum.
Evet, hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Geç şunun kapısını aç bakayım, bismillah.
Aa, o zaman ee, ben bunu eşime aldım ya.
Hadi. Plaka öyle demiyor.
Ben diyecektim tam plaka hiç öyle demiyor yalnız.
Geliyor ama ben sana aldım. Sen geçer misin?
Hiç, hiç öyle demiyor plaka.
Seni biz seni seni Ceylin sen bundan sana. Hadi aşkım sen.
Hadi geç bakalım.
Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Oo, çok iyi.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız güzel günlerde.
Kıyamıyorum basmaya.
Ya bir bas bas bir şey olmaz.
Geç geç geç. Geç, bir şey olmaz, geç.
Biz bu arada etrafını bir gezeceğiz tabii ki. Etrafını arabanın. Şu monttan bir kurtulmak istiyorum.
Araçta
Burası niye sıcak böyle ya? Çok sıcak.
çok bayağı sıcak. Klima şey e, <clears throat> doğalgaz sobası var.
Ne oldu? Teslimat bu mu yani? Kimse ilgilenmiyor bizle.
Hayır.
Bu arada kimse bizle ilgilenmiyor.
Niye ilgilensinler? Sattılar, bitti o iş.
Aracınız içeride plakasını biliyorsanız teslim alın dedi.
Araçta arka tarafta hiçbir şekilde şarj aletine rastlamadım. Ön tarafa bakacağım. Osman, ön frank açar mısın? Telefondan da açarsın orada kontrollerde. Şurada bak bir saniye.
Kontrol.
Bak bak şu. Az önce gördüm ben onu. Heh. Ha, burada da yok. Ee, bir şarj aleti yok.
Evet.
Farkındasın. Yeni teslimatlarda herhalde şarj aleti vermiyorlar.
Öyle öyle dediler evet.
Ben de öyle duydum ve şu anda onu teyit etmiş olduk. Yeni teslimatlarda Tesla ev şarj adaptörünü şu anda vermiyor. Sadece mavi kablon var. A C bağlantı kablosu var. İstersen bakalım, gel tekrar. Ben e, şeyi gördüm. Ne, ilk yardım çantasını gördüm.
Bir de şunu merak edenler vardı. Tamam.
Bak, ilk yardım çantam burada.
Tamam.
Tamam.
Bu zaten
Burada A C bağlantın, A C kablon burada. Ben özellikle dikkatli baktım. Şimdi e, <clears throat> şeyin yönünü ayarlayabilirsin istersen kameranın. Şöyle bak. Evet, bu buralar boş. Ondan sonra bunu şöyle koyalım. Burada boş.
boş.
Aynen. Şarj adaptörü vermiyor. Anlaşıldı.
Şey merak ediliyordu. O burada e, çeki demir için yer yok.
Buraya kapak yapıyorlar. Kapak yapıyorlar.
Bunu şimdi taktıracağız. Karşımızda.
Hayırlı uğurlu olsun ya. Ya ben sıfır teslimat daha önce aldım ama ben de çok heyecanlanmıştım.
Valla.
Hani çok keyifli bir andır bu.
Evet.
Alanlar için söylüyorum. Allah herkese nasip etsin. Herkesin gönlündekini nasip etsin Rabbim. Ben her zaman böyle söylerim.
Aynen aynen.
Zaten her defasında bunu söylerken bütün yürekten söylüyordum bunu. Sen de bunu bilirsin, ben tanıyan biri olarak.
Kesinlikle.
Önce şunu açacağız.
Burada
Bir saniye. Şunu.
şöyle burada
Ya bilmiyorum, o benim çok hoşuma gitmiyor arabada da.
yapalım yapalım güzel güzel.
Neyse sen heveslenmişsin.
İşte çocuklarımız var ya, o yüzden korumaya almamız gerek.
Ya işte küçükler olunca dediğin gibi heveslenince ben şey, ben çok beğendiğim bir ürün değil o da.
Ya heves olarak değil, ben bunu koruyucu olarak yani benim çocuklar da biraz e, fazla fa, fa, fazla uslular da çocuklar, o yüzden dolayı.
<laughs> Ya ekran koruyucu tamam, hani cep telefonunu bile ekrana takıyoruz, buna da takarız. Ama dediğim gibi.
Şöyle bir koruyucu almıştım kenarına.
Tamam, okey, okey.
Oh, oldu mu?
Bence oldu.
Ama benim bir tane son annemin gönderdiği bir şey vardı. Bak şunu şöyle, şunu da şuraya birader.
Ne ne ne?
Bak bir de ama olmadı mı? Baksana şunu.
O ne abi, ciddi misin onu? O çantadan mı çıktı?
Evet.
Bu. Bunu bunu böyle kullanacak mı?
Evet, bunu anne. Yakışmadı mı?
Ya Osman bırak Allah aşkına, beni vallahi tiye alıyorsun ya.
Ya hatta bunları ben yaptırdım ya. Bak bunları mesela şuraya mesela.
Arkadaşlar Allah aşkına şuna bir bakın ya. Ya yemin ederim bak, çantadan çantadan dantel çıkardı adam ya.
Bak bak. Evet.
Abi olaya bak ya. Abi çantadan dantel çıkar. Oha!
Evet.
Kol, <laughs> kol çaktı. Abi bunları ördünüz mü oturup bir de?
Tabii canım. Mesela böyle şey yapabiliyoruz. Güzel olmadı mı?
Bunları bunu park ettiğinde kullanacaksın öyle mi böyle?
Şu biraz tabii bunlar park edildiğinde böyle dursunlar. Olmaz mı?
Vallahi Elon Musk görse geri çağıracak arabayı da. Neyse ben bir şey demiyorum artık.
Oo.
Hayırlı olsun.
Vallahi eskiler anıyoruz.
Neyse güzel bir güzel bir muziplik ama sen bunu yanında bu espriyi yapmak için taşıyıp gelmişsin. <laughs> Helal olsun Osman, ne diyeyim ben. Bayağı bir gülecekler diye düşünüyorum.
Dantelimiz.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun tekrar kardeşim.
<laughs>
Güzel günlerde kullan.
Hadi. Eyvallah.
Arkadaşlar iki kere üç kere veda ettik, olmadı. Şimdi burada da bu işlemi yaptık, şarj ettik falan filan. Ee, bir kutlama yemeğinden sonra bir kutlama yemeğinden sonra Osman Eskişehir'e geçecek, işleri var.
Ama bana yardım. Evet. Evet.
Oradan Antalya'ya inecek. Ben buradan Ankara'dan doğruca Isparta'ya geçeceğim. Tekrar e, yolda olanlara selametler, selametler dileyelim.
Evet, dileyelim.
Yolculuk edeceklere. Herkesin gönlünce olsun. Gönlünüzdeki araç sizin olsun. Takip edip abone olun. Katıl üyesi olursanız daha çok sevinirim. Doğruya doğru. Ve Osman sağ olsun e, çok espri kattı bugün bu son hareketiyle de.
<laughs> Evet. Ya onu ayarlamış.
Osman'cığım hayırlı uğurlu olsun. Var mı ekleyeceğin?
Evet, kendinize ekleyeceğim. Gönlünüzdeki araç sizin olsun diyorum.
Eyvallah.
Takipte kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ali'cim sana da Tolga'cığım teşekkür ediyorum.
Estağfurullah kardeşim. Sıkıntı yok.
Eşlik ettin. Sağ olasın.
Sıkıntı yok. Her zaman.
Başından sonuna kadar Ali, e, Tolga e, benim çocukluk arkadaşım e, şeydi.
Yani resmen
Hep yanımdaydı. Alalım alalım şunu alalım. En sonunda aldık. Al Ali, biniyorum ve gidiyorum.
hayırlı uğurlu olsun. Güzel günleriniz olsun.
Teşekkür ediyorum.
Daha güzelleri de nasip olsun diyelim.
Herkese nasip olsun.
Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hadi bakalım çat.
Ben dediği gibi bir noktada kafasını böldüm. Muhtemelen bir şeyden. Yani bir alışveriş esnasında onu bozup çıktık.
Masadan döndüm.
Masa.
Parayı sayıyordum masada. Yapma yapma diye işaret etti ve benimle dışarıda konuştu ve bu işe bu hale geldik.
<laughs> İki ay önce olan olay.
Evet aynen.
Arkadaşlar gönlünüzdeki araç sizin olsun. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hadi bakalım, eyvallah.